Keşke erken ölmeseydin.
Türkiye için çok teşekkür etmek isterdim.
Sonra atam kusura bakma bu ülke bu hale geldi derdim yani.
Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Abi Atatürk karşımda olsaydı bütün yaptıkları için ona teşekkür ederdim. Keşke biraz daha yine ülkemizin başına geçmesini söylerdim. Çünkü yani bu gidişle milletin ekonomiye göre yaptıklarına bakarsak yani ekonomi çok da iyi durumda değil. Yani görüyoruz abi simit olmuş şurada 5 lira. Biz de hangi duruma geldik yani ona bakarsak birazcık yani iyi birinin geçmesi lazım. Tabii bunu aslında millet kendisi seçiyor. Çünkü yani bizim oylarımızdan dolayı Erdoğan oluyor da bence yani değişmesi lazım.
Atatürk karşında olsaydı ona ne söylerdin?
Abi birden sordun ya, şu an hiç aklıma gelmedi. Ama Yunanlılara denize döktü ya. Onun için çok mutluyum.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Oo, zor soru ya. Onu bayağı düşünmek lazım ya. Değil ya. Atatürk karşında olsa ne derdin? Çok erken bıraktın bizi derdik. Ne diyelim yani? Ne denilir ki?
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Onu var ya, alnından ellerinden öperdim onun ya. Bayılırdım ona. Çünkü ben de bir İstiklal Savaşı gazisinin oğluyum. Daha neler yapardım onu musun? Kucaklardım onu, hiç bırakmazdım. Başka ne yapacağım ki?
Atatürk şu anda karşında olsaydı ona ne söylerdin?
Yaptıkları için teşekkür ederdim. Bir de ona sarılırdım. Başka bir şey yapmazdım.
Teşekkür ederiz. Atatürk şu anda karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Bilmiyorum ki.
Atatürk şu anda karşında olsaydı ona ne söylerdin?
Çok teşekkür ederim ben mesela Türkiye'yi kurtardığına dair çok teşekkür ederdim.
Teşekkür ederiz. Sen?
Nasıl yani abi? Atatürk şu an karşında olsaydı ne derdin?
Ne derdim? Saygılar.
Atatürk şu anda karşınızda olsa ona ne söylerdiniz?
Bir saniye. Ya bir şey söyleyemezdim de şu ülkenin halini görmesini isterdim. Cidden isterdim. Ülke çok kötü durumda, çok.
Şu an atam yaşıyor olsaydı öncelikle ellerinden öperdim ve çok mutlu olurdum. Bunu canı gönülden söylüyorum. Çünkü ülkemizin kurtulmasında çok üstün, çok çok üstün başarılara imza atmış. Bu vatanı bize bağışlamış. Biz onların nesliyiz yani. Şu an karşımda olsaydı sarılıp elini öperdim.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Abi ülke bitmiş derim yani.
Sen?
Geri döndürüm hocam. Abi görse zaten utanır halimizi yani.
Sen?
Abi ne diyeyim ya, ülkenin hali belli.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
İyi ki varsın atam derdim.
Başka?
Başka bir şey demezdim.
Atatürk şu anda karşında olsaydı ona ne söylerdin?
Bilmiyorum ya.
Teşekkürler. Yayınlayabilir miyiz?
Yayınla abi.
Sağ olun, iyi günler. Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Ne söylerdim? Güzel bir soru. Bilmiyorum. Hiç düşünmedim.
Bir iki kelime ya.
Karşımda olsaydı ağlardım bence.
Neden?
Çünkü yani Böyle bir başkanı başımıza getirdiler o yüzden.
mutluluktan. Sen?
Sarılırdım.
Elif nerede?
Başka?
Başka bir şey yok.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Atatürk karşımızda olsa ne söylerdik? Teşekkür ediyoruz. Güzel şeyler yapmış. Daha güzel şeyler yapardı herhalde yani. Öyle tahmin ediyoruz biz. Ne diyelim başka?
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
<laughs> Ya ne söylenir ki Atatürk'e? Keşke erken ölmeseydin. Yaptıkları için de teşekkür ederdim ona.
Tabii ne demek, ne sorusu?
Atatürk şu anda karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Atatürk karşımda olsa tarikat ve cemaatlere karşı çıktığı için onu ellerinden öperdim. Başka da bir şey diyeceğim yok.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Onu tebrik ederdim. Abi ben bu ülkeyi bu hale getirdiği için cidden tebrik ederdim.
Abi önce şey derdim hani. Öncelikle teşekkür ederdim. Sonra atam kusura bakma bu ülke bu hale geldi derdim yani. Ülkenin halini görüyoruz.
Atatürk şu anda karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Yani öyle bir soru sordun ki ne diyeceğimi şaşırdım. Yani şu gençliğe bak derdim yani. Bıraktığın gençliğe bak derdim.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Ne söylemek isterdim? Ülkenin hali çok kötü.
Atatürk karşınızda olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Atatürk bugünleri görmese iyiydi. Ciddi söyleyeyim, bugünleri görmese iyiydi.
Neden?
Bu Faruk gelsene. <laughs> Gel gel. Cidden söyleyeyim. Şu hali görmeyeyim ya. Atatürk'ten sonra Türkiye fabrika kurulmadı ki.
Görseydi ne derdi?
Bir şey ne derdim? Osman Ağa'yı niye öldürdün derdim. Niye ziyan ettin Osman Ağa'yı derdim. Keşke Türkiye 7 eyalete bölünse derdim.
Atatürk şu an karşınızda olsaydı ona ne söylerdiniz?
Atatürk'e teşekkür etmek isterdim bize yaptığı her şey için, bize bıraktığı bu Türk bayrağı millet için, Türkiye için çok teşekkür etmek isterdim.